Bizde de terbiye iki mi oluyor? Yani iki çeşit terbiye mi var? Benim gibi zorlamayla böyle işte itele itele yapan, bu şey yapanlar. Bir de bu farklı şefkat tefekkür tarikine girenler. Yani ehli tasavvufta tasavvuf var. Ehli tasavvuf diyoruz. Tasavvuf var. Ondan sonra hakikat var. Biz hakikat mertebesinde fena fil ihvan diyoruz ama hani ilk merhale olarak.
Risale-i Nur'la evvel ahir söylediğim söz. Bir insan kendisi Risale-i Nur'u okuyup ondan istifade yolunu açmamışsa kendisine her zaman ayağı sallantıdadır. Risale-i Nur mühim bir meseledir. Ve bizim yolumuzun aslı esasıdır. Bundan sonra kıyamete kadar da bu böyle devam edecektir ehli iman için. Hususan Risale-i Nur talebeleri için. Risale-i Nur'la ciddi meşguliyet lazımdır. Ciddi meşguliyet. Ciddiye almak lazım bu işi. Yandan çarklı olmaz. Günde bir defa bir saat gelip bir yerde oturup gitmeyle insan bir şey kazanamaz. Ciddi meşgul olmak lazım. Günde kaç saat dünyaya çalışıyorsun, kaç saat Risale-i Nur'a çalışıyorsun? Kur'an'a çalışıyorsun, imana çalışıyorsun. 23. sözde 6 saat, 6 saat söyledim, razı olmadı, arkasını döndü gitti diyor. Dörtten birini dedim. 24'ün dörtte biri 6 saat eder. Ona da razı olmamış. 6 saat harcıyor muyuz? İbadetimizle, hizmetimizle, Risale-i Nur'la meşguliyetimizle 6 saat asgari seviyedir. Ya her şeyin bir lazımı maal farkı vardır. Her hareketin bir ayrılmazı vardır. Olmazsa olmazı vardır. Olmazsa olmazı vardır. Risale-i Nur mesleğinde olmazsa olmazı Risale-i Nur hizmetinde bulunmaktır. Risale-i Nur hizmetinde bulunmaktır. Niyeten Risale-i Nur'un hizmetine girmek lazım geliyor. Çalışmak lazım geliyor. Ümmet-i Muhammed'in imanına imdat etmek lazım geliyor. Yardıma koşmak lazım geliyor. Sen sabahleyin işe gidiyorsun, gideceksin. Allah oradan sana bir rızık kapısı vermiş. Ama iki şekilde gidersin. Bir, ne kadar para kazanırım diye. İki, oraya gidersem Allah bana inşallah birini gönderir, ona bir iman hakikatini anlatırım. Yine aynı işi yapıyorsun. Bir şey, kimse elinden bir şey almıyor.
Yine gidiyorsun, kazanıyorsun. Ama niyetin ne? İnşallah Rabbim bana bugün orada birisini gönderir, birkaçını gönderir. Ben onlarla iman Kur'an hizmeti de yaparım. Bu niyet seni akşama kadar orada hizmet ettirir. Niyeti düşünme, niyeti tasih etmek lazım. Ciddi davranmak lazım. Yani dünyaya dükkanı bir saat geç açtığın zaman, 2 saat erken kapattığın zaman müşteri aynı saatte gelip seni bulmazsa, aynı saatte gelip seni kapandığını görürse başka saatlerde bir de oraya gelmez. Mazbut olacaksın. Adam bilecek ki 6'ya kadar sen dükkan aç. Adam bilecek ki bu adam 8'de dükkanını açıyor. Yoksa olmaz ticaret. Her iş böyle. Risale-i Nur iman kurtarma davasıdır. Büyük bir davadır. Bize çok şeyler bahşediyor. Bize çok şeyler veriyor. Bize öyle bir şey veriyor ki ebedi hayatın kurtulmasına vesile oluyor. O halde ciddiye alıp biraz çalışmak lazım geliyor. Biraz çalışmak lazım geliyor. Bu terimlerin üzerinde durmak lazım geliyor. Herkes bunun üzerinde duramaz. Herkesin ne hali, ne vakti, ne ilmi, ne feraseti, ne semahati, genişliği bunu istihab edemez. Ama hiç olmazsa istihab edenin lafını dinlemek lazım geliyor. Hazır, komprime halinde. Ondan alıp yutmak lazım geliyor. İşte mürşidiyet bunun için lazım. Elbette haklısın. Yani otur bunu tetkik et. 1000 defa tetkik et. Ben ona her zaman o misali veriyorum. Akşama kadar adam kürekle çamur atıyor. Toprak atıyor. Ona de ki al şu 4 mısra şiiri ezberle. Bugün serbestsin. Yat. Adam ona kağıda bile bakmaz. Ben der ki 14 gün toprak atarım, bu o 4 mısrayı ezberlemem. Bu bir kabiliyet meselesidir yani. Şimdi o toprağa atmayı 4 mısradan daha ziyade kendine kolay gören adam o 4 mısrayı 4 dakikada ezberleyen adamın sözüne itimat etmesi lazım. Yok, ben toprağımı da atarım, sen de dinlemem dersen yazık edersin. Ebedi hayatını mahvedersin. Evet.
Evet, hiç hayale, faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir.
Şimdi burada çok mühim bir incelik var. Biz bunu usul ve program kitabında biraz üzerinde durduk.
Belki kelimesi Arapça manasında muhakkak demektir. Bizim Türkçedeki şüphe manasında değildir. Geldi mi? Belki de gelmedi. Şüphe. Arapçada belki muhakkak manasında kullanılır. Ahmet Ayaz soruyor. Evet. Şimdi dedik ya, ilim inceleşmiş. Gitme vasıtası değişmiş yani. Yolda gitme vasıtası tasavvuftan hakikat ilmine geçmiş. Şimdi mutasavvıfın yaptığını düşünelim. İlk müridanın yaptığını düşünelim. Ne yapıyor? Rabıta-i mevt yapıyor. İşte ne zaman ölecekse ölüyor. Ondan sonra başına yaranlar toplanıyor. Yıkıyorlar, kabre koyuyorlar. Şu bu, tamam. Velev ki bu ölüm hadisesi bir gün sonra olsun, iki gün sonra, üç gün sonra olsun. Nasıl tahayyül ederse etsin. Ama bir müddet var. Bir müddet var. Buna maneviyatta tul-i emel diyorlar. <laughs> Buna tul-i emel diyorlar. Şarani'nin o güzel hikmetli sözler kitabında var. Diyor, Ehlullah'tan 4-5 zat bir araya geliyor. Akşam namazını kılacaklar. Birisini imamiyete geçirmek istiyorlar. Kimse geçmek istemiyor. Birisi diyor ki ben geçerim ama şartım var. Nedir? Yatsıya bana teklif etmeyeceksiniz. Diyorlar ki sen bize imamlık yapamazsın. Sende tuli emel var. Yatsıya kadar yaşayacağını zannediyorsun sen. İş ince. Şimdi hakikat mesleğinde bu katiyen kabul edilir bir şey değil. Tasavvufta bir miktarı var bunun. İşte dediğim gibi ileride ölecek, şu olacak, bu ama hakikat mesleğinde istikbali zamanı hazıra getirmek değil, hakikat dostuna hazır zamandan istikbale gitmek. Ben ölüyüm. <laughs> Benim her anım bir ölüm olarak ahirete geçiyor. Benim bu vücudum bir tabut gibidir. Her an, her saniye, her dakika bir cenazemi ahirete gönderiyor. Hakikat ilmi de budur. Onun için hakikat ilmindeki ölüm rabıtası ayrıdır. Tasavvuf ilmindeki ölüm rabıtası ayrıdır. Bizde yani birkaç gün sonra ölmeye müsaade yok. Ona tul-i emel diyorlar. Hemen ölü, hemen. Ölü. Şimdi sen zahirde mesela 10 sene sonra bir adamı görüyorsun, fevkalade değişmiş. O adam bir günde öyle olmadı. Saniye saniye öyle oldu. Her bir saniyede başka bir vücut ahirete geçti. Her bir saniyede başka bir zerreler geçti. Akıl geçti, ilim geçti, hal geçti. Bunların her biri bir tabut olarak, bir mevta olarak ahirete geçti. Hakikat ilmi budur.
Onun için hakikat olarak zamanı hazırdan istikbale fikren geçmek, hayalen gitmektir diyor. Aradaki fark bu. Evet.